Göğün ve yerin tanrısı. Dünya yoktu, sen yarattın onu. Gün ışığı yoktu, sen yarattın onu. Sabahın ışığını var etmemiştin henüz. Dünyanın ezberi, Suriye'nin İdlib bölgesinde bulunan Ebla Antik Kenti'nde ortaya çıkan tabletlerle 1975 yılında bozuldu. Tabletler, M.Ö. 3000 yılından M.Ö. 1650 yılına kadar olan bir dönemde Mezopotamya'da yaşayan halklar ile onların dini, kültürel ve ekonomik yapıları hakkında önemli bilgiler içeriyordu. Bu keşfin dünyanın ezberini bozan kısmına gelince, tabletlerde İbrahim, İsmail, Davut, Cebrail ve Mikail adları geçiyordu. Hak dini peygamberlerinin ve meleklerin adlarının antik tabletlerde yer alması bilim dünyasını şaşkınlığa uğrattı. Çünkü o güne kadar bu isimler kutsal kitaplar dışında hiçbir antik metinde geçmiyordu ve Ebla tabletleri eldeki en eski kaynak olan Tevrat'tan 1500 yıl öncesinde yazılmışlardı. Tabletlerde ayrıca Lut kavmi ile Sodom ve Gomora kentlerinden de bahsediliyordu. İdlib'deki antik kentin bulunmasıyla o güne kadar bilinmeyen Ebla şehir devleti ve kurdukları uygarlık insanlık tarihinin kayıtlarına geçti. Ve sadece kutsal kitaplarda anıldıkları için gerçekten yaşayıp yaşamadıkları konusunda tartışmalar bulunan peygamberlerin tarihsel kimlikleri kendi dönemlerine dair yazılı antik belgelerle de doğrulanmış oldu. Ebla Krallığı Mezopotamya'nın çok önemli bir bölgesinde yüzyıllarca hüküm sürmüş, kültürel ve ticari ilişkiler geliştirmişti. Bu uygarlığın insanlığa bıraktığı yazılı belgeler olan binlerce kil tablet, bilinen tarihin kayıtlarını değiştirecek ve pek çok tezi de geçersiz kılacak nitelikteydi. Beyaz Kaya anlamına gelen Ebla'nın keşfi arkeologlar için büyük bir sürpriz oldu. Çünkü Ebla daha önce tarih kitaplarında bahsedilmeyen bir kültürdü. Kazılar bugünkü Suriye topraklarında bulunan İdlib'in bir ilçesinde yapıldı. Ebla'nın kalıntıları bir dizi kil tablet ve arşiv belgesiyle birlikte G. Kraliyet Sarayı'nın farklı odalarında bulundu. Bu tabletler Ebla'nın siyasi, ekonomik ve kültürel yaşamı hakkında pek çok bilgi aktarıyordu. Kralın katibi Dub Zuzu'nun imzasını taşıyan tabletlerin içeriği oldukça zengindi. Krala verilen hediyeler, hatta dağıtılan un miktarı bile tabletlere kaydedilmişti. Tabletlerin büyük bir kısmı ticari ve idari konularla ilgiliydi. Günlük işler, yazışmaların hepsi kaydedilmişti. Ama bu tabletlerin arasında geçmişe ışık tutacak nitelikte hukuki, bilimsel ve tarihi belgeler de bulunuyordu.
Ebla arşivleri, Akad Kralı Sargon'un hüküm sürdüğü ve Mısır'da piramitlerin inşa edildiği M.Ö. 24 ila 25. yüzyıllara aittir. Tabletler sayesinde o dönemde Ebla'nın büyük bir şehir devleti olduğu ve güçlü bir merkezi hükümeti olduğu ortaya çıktı. Ebla'nın 3 kilometre uzunluğunda surlarla çevrelenmesi o dönem için önemli bir şehir devlet olduğunun diğer bir göstergesiydi. Şehir tarım, ticaret ve zanaat açısından zengin bir merkezdi. Akdeniz'in doğusunda bulunan bu kent narenciye ve zeytin ticaretinde önemli bir üs konumundaydı. Diğer yandan kentin çevresindeki ormanlık alan sayesinde yapılan kereste ticareti de kentin gelir kaynakları arasındaydı. Tabletlerde görüldüğü üzere Akad Kralı Sargon da kereste ihtiyacını bu ormanlardan sağlamıştı. Ebla'nın diplomatik ilişkileri antik dönemde Orta Doğu'da güçlü bir şehir devleti olarak sahip olduğu siyasi ve ticari etkileriyle dikkat çekiciydi. Ebla, komşu ülkelerle ticari ve diplomatik ilişkiler kurmuştu. Şehir Mezopotamya'nın ticaret ağlarına bağlıydı. Özellikle Güney Mezopotamya'daki kent devletleri olan Kiş, Ur ve Lagaş ile yoğun bir ticari faaliyet yürütülmekteydi. Bu ilişkiler Ebla'nın zenginlik ve refahını artıran önemli bir faktördü. Ebla tabletlerinde kaydedilen siyasi faaliyetler, ittifakları, hükümdarların birbirlerine gönderdikleri hediyeleri ve elçileri de anlatıyordu. Mezopotamya'daki şehir devletleriyle kurulan ilişkilerin yanı sıra Ebla'nın dahil olduğu bir diğer siyasi ve ticari ağ da Levant bölgesine uzanıyordu. Levant ya da Arapça tanımıyla El Maşrık, Akdeniz'in doğu sahillerinde bulunan geniş bir araziyi tanımlamak için kullanılır. Sınırları kesin olmayan Levant bölgesi tarih boyunca büyük uygarlıklara sahne olmuş çok önemli bir merkezdir. Ebla hem bu bölgenin hem de Mezopotamya'daki uygarlık merkezlerinin kesişme noktasında konumlanmıştı. Ve görünen o ki bu stratejik konumunu hem siyaseten hem de ticari anlamda iyi değerlendirerek güçlenen bir şehir devleti oldu. Arşiv belgeleri o dönemde de sınırların belirlenmesinin önemli bir gündem maddesi olduğunu gösteriyor. Öte yandan ittifakların ve bunların bir uzantısı olarak ortaya çıkan evlilik ilişkilerinin de güç dengelerinin kurulmasında ve korunmasında önemli rol oynadığı görülebiliyor. Aynı dönemde Fırat'ın batı kıyısında hüküm süren Mari şehir devleti de Ebla'nın önemli müttefiklerinden biriydi. Mari kentinin yanı sıra Kiş, Ur, Lagaş ve Emar da ticari, siyasi ve diplomatik faaliyetlere dair yazışmalarda adı geçen krallıklar arasındaydı. Kil tabletlerdeki kayıtlara bakıldığında Ebla'nın ticari ve diplomatik ilişkilerinin Sina, Gazze ve Kudüs'e kadar uzandığı gözlemleniyor.
Ebla kralı olarak bilinen en önemli hükümdar İbbit-Lim'dir. İbbit-Lim, M.Ö. 24. yüzyılda Ebla'nın hükümdarı olarak görev yapmıştı. Ve onun döneminde Ebla'nın siyasi gücü ve zenginliği doruk noktasına ulaşmıştır. Ebla tabletlerinde İbbit-Lim'in bölgesel ittifaklara ve diplomasiye önem verdiği açıkça görülebiliyor. Onun Mari kralına yazmış olduğu mektup kil tabletlere kaydedilmiş. Bu sayede 45 yüzyıl önce iki kralın aralarındaki yazışmaya bizler de şahit oluyoruz. Sevgili kardeşim Mari kralına. Sana selamlarımı ve iyi sağlığımı iletiyorum. Bugün sana büyük bir öneme sahip bir konuda yardımını istemek için yazıyorum. Bildiğin gibi Ebla şehri önemli bir ticaret merkezi. Kendi ürettiğimiz birçok malımız var. Ancak diğer şehirlerden birçok malı da ithal ediyoruz. Son yıllarda Ebla ile diğer şehirler arasındaki ticaret yolları giderek tehlikeli hale geldi. Soyguncular ve yağmacılar kervanlara saldırıyor ve birçok mal çalınıyor. Ebla ile diğer şehirler arasındaki ticaret yollarını korumak için askeri bir gücü göndermeni istiyorum. Yardımınla ticaret yollarının güvenliğini korur ve mallarımızın hedeflerine ulaşmasını sağlayabiliriz. Yoğun bir adam olduğunu biliyorum. Ancak talebimi göz önünde bulundurmanı umuyorum. Ticaret yollarının güvenliği Ebla ekonomisi için hayati önem taşımakta. Yardımınla Ebla'nın zengin bir şehir olarak varlığını sürdürebilmesini sağlayabiliriz. Saygılarımla, Ebla Kralı İbbit-Lim. Tabletler sayesinde diğer Ebla kral ve kraliçelerinin isimleri de kısmen ortaya çıktı. Ancak güçlü hükümdar İbbit-Lim en çok kaydedilen ve üzerine çalışılan kişiydi. Akdeniz'in doğu kıyısı ile Mezopotamya'nın kesiştiği noktada kurulan Ebla uygarlığının varlığı ve parlak günleri pek uzun sürmedi. Milattan önce 23. yüzyıl civarında Amorilerin istilası sonucu yıkıldı. Amoriler o dönemde Suriye ve Mezopotamya'da güçlenmekteydi. Sami dili konuşan bu halk Babil İmparatorluğunu da kuran güçlü bir kavimdi. Amorilerin Ebla kentini istila ederek şehri tahrip ettiği ve bu sırada arşivlerin de zarar gördüğü belirtiliyor. Öte yandan deprem, yangın ve iklim değişikliğine bağlı doğal afetlerin de Ebla'yı etkileyerek şehrin çöküşüne yol açtığı düşünülüyor. Bu teoriye göre Ebla doğal afetlerin yarattığı tahribat sonucu zayıfladı ve Amori istilasına karşı savunmasız hale geldi. Ve istila şehrin tamamen yok olmasına sebep oldu.
1975 yılında ortaya çıkan kil tabletler sayesinde Ebla dili çözüldü. Ve bu sayede antik Yakın Doğu'da büyük bir dil ailesi olan Eblaite dilleri de keşfedilmiş oldu. Bu dil Mezopotamya'daki Sümerce'ye benziyordu. Tabletlerde Ebla şehrinin kral listeleri, törenleri anlatılıyordu. Bunların yanı sıra arşivde yer isimlerinin bulunduğu atlas, ilahiler, destanlar ve atasözlerini içeren edebi metinler de vardır. Tabletler tercüme edildikçe kamuoyunun dikkati özellikle halkın inanç sistemine ışık tutan kayıtlara yöneldi. Çünkü bu bölüm tüm insanlık tarihi açısından ezberleri bozacak nitelikte bilgiler içeriyordu. Zira o güne kadar sadece kutsal kitaplarda geçen İbrahim, İsmail, Davut, Cebrail, Mikail gibi isimler Ebla tabletlerinde de yer alıyordu. Ve bu tabletler Tevrat'tan 1500 yıl önce yazılmışlardı. Tabletlerin içeriği bilim dünyasında hem şaşkınlık hem de heyecan yarattı. Çünkü o güne kadar sadece kutsal kitaplarda geçen hak dini peygamberleriyle meleklerin adları antik bir belgede ortaya çıkmışlardı. Tabletler bu peygamberlerin gerçekten yaşayıp yaşamadıkları üzerine yapılan tartışmalara da yeni bir boyut kazandırdı. Zira bu kişilerin gerçek değil, inanç sistemlerinin ortaya çıkardığı sembolik kimlikler olduğuna dair yoğun iddialar ve tartışmalar mevcuttur. Tabletlerde Lut kavminin yaşadığı yer olan Sodom ve Gomorra bölgelerinin adı da geçiyordu. Sodom ve Gomorra, Ölü Deniz kıyısında Lut kavminin yaşadığı ve Hazreti Lut'un tebliğ yaparak insanları din yoluna çağırdığı bölgeydi. Bu iki yerin dışında Kur'an ayetlerinde de geçen İrem şehri Ebla tabletlerinde geçen isimlerin arasında bulunmaktaydı. Bu isimlerin en dikkat çekici yanıysa peygamberlerin adlarının tebliğ ettiği kitaplar dışında şimdiye kadar bulunmuş başka hiçbir metinde geçmiyor olmalarıydı. Bu, o dönemde hak dini tebliğ eden peygamberlerin haberlerinin bu bölgelere de ulaştığını gösteren önemli bir belge niteliği taşımakta. Tevrat'tan 1500 yıl öncesinde yaşamış olan Hazreti İbrahim'den bahsedilmesi çok önemliydi. Çünkü İbrahim, İshak ve İsmail'in babası, Yakup'un da dedesidir. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud, Mısırlı olan Musa'nın bu peygamberlerle bir akrabalık bağının bulunmadığını öne süren teziyle ortaya çıkmıştı. Freud'a göre İsrailoğulları, Filistin toprakları üzerinde hak iddia etmek amacıyla Hazreti Musa ile Hazreti İbrahim'in soyundan gelen peygamberler arasında bir hısımlık bağı kurmuşlardı. Kimilerine göre Ebla tabletlerinin ortaya çıkışıyla Freud'un iddiaları da çürütülmüştü. Çünkü Hazreti Yakup Yusuf'un babasıydı. Hazreti Yusuf da Kenan ilinden Mısır'a giderek ailesini ve kavmini Mısır topraklarına götürmüştü. İbraniler Mısır'da 400 yıl kadar yaşadıktan sonra köle konumuna düşmüşler ve Hazreti Musa'nın önderliğinde tekrar Kenan iline dönmüşlerdi.
Ebla tabletlerinin bulunup çözümlendiği yıllarda din üzerinden ortaya çıkan siyasi çekişmeler bununla da sınırlı kalmadı. Kil tabletleri çözümlemek üzere çalışmalar yürüten İtalyan profesör Giovanni Pettinato, bulduğu tarihi isimlerden Amerikalı bir Tevrat uzmanı olan Noel Friedman'a bahseder. Friedman'ın bu veriler üzerine bir Amerikan dergisine yazdığı makale ortalığı ayağa kaldırır. Friedman yazısında Hazreti İbrahim'in gerçek bir kişi ve Yahudilerin atası olduğunu savunmanın yanı sıra ilginç bir iddiaya daha yer verir. Friedman'a göre bu bağlantı Suriye'nin de Yahudi toprağı olduğunun kanıtıdır. İsrail bu iddiayı benimsemekte gecikmez ve iddialar eş zamanlı olarak Suriye'de büyük tepkiye ve öfkeye sebep olur. Bilimsel araştırmalar dini eksenden siyasi tartışmalara alet edilmiş ve bu durum iki ülke arasında küçük çaplı bir krize sebep olmuştur. Krizin fitilini ateşleyen bilgileri Noel Friedman'a veren İtalyan profesör istemeden yol açtığı bu çatışma karşısında paniğe kapılır. Kazı izninin geri alınmasından endişe eder. Ve hemen bir açıklama yaparak Ebla buluntularının İsrailoğullarıyla hiçbir ilgisinin bulunmadığını duyurur. Fakat bu kez de Amerika'daki Yahudi lobisinin desteklediği güçlü basının tepkisiyle karşı karşıya kalır. Zira bu gazeteler de kil tabletleri okuyan uzmanların Suriye hükümeti tarafından baskı altına alındığını iddia etmektedir. Tabletlerin bulunduğu yıllarda ortaya çıkan bu siyasi kriz ortalığı bulandırmaktan öteye gidemez ve zamanla unutulur. Tabletlerin çoğu zarar gördüğü için Ebla Krallığı'nın dini inancı hakkında kesin bir bilgiye ulaşılamamıştır. Ancak eldeki sınırlı bilgiler Ebla'nın çok tanrılı bir din sistemine sahip olduğunu göstermekte. Ebla tabletlerinde farklı tanrı ve tanrıçalara atıfta bulunulmuş. Bunlar arasında İl, Dagan, Baal, Aşerah ve İştar gibi isimler de anılmaktadır. Bu tanrı ve tanrıçalar Antik Mezopotamya'da çeşitli doğal güçlerin, bereketin, savaşın veya doğurganlığın sembolleriydiler. Bazı tabletlerde tapınaklar, rahipler ve dini törenlerle ilgili bilgilere rastlanmış, arkeolojik kazılar sırasında tapınak kalıntıları da ortaya çıkarılmıştı. Ebla'nın dini sistemi o dönemde yaşayan diğer Mezopotamya uygarlıklarının etkilerini yansıtıyordu. Ama o dönemde bölgede hak dinini yaymak üzere tebliğlerde bulunan peygamberlerin bilgisinin ve etkisinin Ebla'ya da ulaştığı gözlemlenmekte. Bu etkinin kil tabletlerde kayıt altına alınmış olması da insanlık tarihi açısından önemli bir belge niteliğindedir.
Ebla tabletlerinin birçoğu keşfedildikleri dönemde tahribata uğramış haldeydi. Çünkü kentin istila edildiği dönemde ortaya çıkan yangınlarda arşivler de büyük ölçüde zarar görmüştü. Dolayısıyla arkeologlar ve uzmanlar tarafından incelenen ve çözümlenen tabletler keşfedilenlerin yalnızca bir kısmını oluşturuyordu. Ebla antik kentindeki kazılar 2011 yılında başlayan Suriye İç Savaşı nedeniyle durduruldu. Uzmanlar İdlib bölgesinde yer altında hala keşfedilmeyi bekleyen potansiyel bir hazine bulunduğunu söylüyorlar.